Evet arkadaşlar, yeni bir Feterap şarkısı videosuyla Feterap şarkısına hoş geldiniz. İlk gördüğüm şarkı olduğu için bunu dinleyeceğim. Sonra hepsi var böyle. Siz de dinleyebilirsiniz hangi takımlıysanız.
Osimhen vs En-Nesyri.
Biraz sesini açalım.
Rap savaşları. 10.000 beğeni de part 2. Başla. Victor Osimhen Türkiye top one, maskeyi takınca kırmızı şeytan. Stadyum savana Osimhen aslan, lidere selam dur. Sen yavaştan ister kafa ister röveşata, frikik ve şutları hep 90'a selam dur. Orman kralına En-Nesyri yaklaşamaz klasına. Osimhen'e top toplar En-Nesyri. Osimhen vurdu ve sesi kesti. Onlara kimmiş en iyisi Osimhen hep iyisinin iyisi. Osimhen'e top toplar En-Nesyri. Osimhen vurdu ve sesi kesti. Söyle onlara kimmiş en iyisi. Osimhen hep iyisinin iyisi. Gol kralı Nesri ve farkını atar. Osimhen sadece penaltı atar. İster kafa ister yarım vole. Puskas'a attığı gollere aday. Faslı yıldız En-Nesyri şarttan. Osimhen Deniz En-Nesyri kaptan. Atar geçer hiç almaz alttan. Hakemi kandırır tek yerde yatman. Fark etmez bize 3 ya da 5. Yıldız armada 4 değil 5. Senin devir bitti Osimhen kardeş. 23 maçta gol gol 15. Fark etmez bize 3 ya da 5. Yıldız armada ama 4 değil 5. Senin devir bitti Osimhen kardeş. 23 maçta gol 15.
Arkadaşlar görüşürüz. Bitti.